Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım gayet iyisinizdir. Bu dersimizde VPN nedir ondan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. VPN'in açılımı Virtual Private Network olarak geçmektedir. Virtual sanal anlamına gelir. Private özel, Network ağ. Yani Türkçe'ye çevrilmiş hali sanal özel ağı demektir dostlarım. Peki biz bunu neden kullanıyoruz ya da neden ihtiyacımız var? VPN bizim bağlantımızı gizli tutmamızı sağlar. Şöyle ki dostlarım, biz normalde bilgisayar olarak bir şey girdiğimizde, farz edelim ben buradan battal kelimesini kullandım değil mi? Battal kelimesini kullandığımda o siteye gidene kadar herhangi bir güvenlik yok. Güvenlik olmadığı için benim internet sağlayıcım tarafından battal yazdığım anında anlaşılır. Yani farz edelim ben şu an TTNet kullanıyorum şu anki bulunduğum konumda. TTNet yetkilileri benim ne yazdığımı, ne ettiğimi hepsine kadar görebilir. Geçmişimden tutun hatta geleceğinize kadar bütün veri tabanlarınızı sizin internet sağlayıcınız görebilir. Ve önemli bir bilgilerinizi de görebilir. Oradan da sızdırabilirler. Yani ben hiçbir internet sağlayıcısına güvenmiyorum dostlarım. Sonuçta eğer önemli bir iş yapıyorsanız, yani belirli bir para karşılığında bunları neden satmasınlar? Yani bu tartışma konusudur aslında. Her neyse, tartışılacak yer burası değil dostlarım. Yani demem o ki bir kere zaten herkes görebiliyor bizim nereye girdiğimiz ya da ne yaptığımız. İkincisi ise yasaklı sitelere girmek. Ne demek yasaklı sitelere girmek? Mesela ülkemizde bir zamanlar Wikipedia yasaklıydı. Ancak bizim ülkemizde yasaklıydı. Ama buna farz edelim Almanya'da ya da Amerika'da giren bir kişi rahatlıkla girebiliyordu. Yani onun için yasaklı değildi. Sadece ülkemiz için yasaklıydı. VPN bunu nasıl yapıyor dostlarım? VPN kendi içerisinde bir tünel oluşturuyor. Tünel de şu şekilde. Almanya'da veya Amerika'da bir bilgisayar var. Siz o bilgisayara direkt bağlanıyorsunuz. Yani siteye değil. O bilgisayara bağlanıyorsunuz uzaktan ve o bilgisayar üzerinden siteye giriyorsunuz. Yani doğal olarak siz aslında Almanya'dan girmiş oluyorsunuz siteye. Almanya üzerinden veriler size aktarılıyor. Bu verileri de sırf internet sağlayıcınız TTNet, Türk Telekom, Turkcell ya da Vodafone görmesin diye bu bağlantıyı şifrelerler. Şöyle ki siz farz edelim buradan battal yazdığınızda bunun içerisinden geçerken böyle karma karışık ya da destansı bir yazılar, harfler, kelimeler, semboller olarak görünür. Yani internet sağlayıcınız bunu asla ve asla göremez, tespit edemez. Anladınız mı? Ancak tabii şifrelenmiş olduğu için bunu da kırılabilir. Yani belirli bir güvenlik derecesine bağlı olarak. Yani bunu da kimse kırmaya uğraşmaz genellikle. Hal böyleyken herkes VPN'e talepte bulunuyor. Ancak VPN'lerin de belirli bir sınırlamaları ve şartları, yani bir nevi sıkıntılar da mevcut dostlarım. Öncelikle hızları inanılmaz yavaş. Hatta bir sonraki derste göreceksiniz VPN indirdiğimizde, kullandığımızda inanılmaz hızları yavaş. Çünkü biz öncelikle karşı bilgisayara bağlanıyoruz. O bilgisayardan siteye giriyoruz ya da izleyeceğimiz videoyu oradan izliyoruz. Doğal olarak İşlem ve yolları uzatıyoruz. Sonuçta sizin o bilgisayara bağlanma hızınız ve o bilgisayarın siteye bağlanma hızı inanılmaz etkiliyor bunları. Ha, ücretli programlar var mı? Var. Ücretlilerde yani el yakıyor dostlarım. Aylık 100 lira, 200 lira, belki 300 liraya kadar çıkan VPN sunucuları mevcut dostlarım. Peki siz bu kadar ücreti yani bir yasak listeye girmek için asla ödemezsiniz. Ücretsizlerde hızları inanılmaz yavaş oluyor. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.